Tamam, devam et.
Belki hiç kullanmayacaksınız ama.
Şirketimiz ihracat ağırlıklı bir firma. Satışlarımızın %40 ile %60'ı dönemsel olarak projelere göre değişmekle beraber ihracat ağırlıklı. Bizim hedef odaklarımızdan bir tanesi Avrupa. Avrupa'daki ürün ihtiyaçlarını analiz ettik. Teknopark'a verdiğimiz ilk projemiz de BIPV, binalardaki fotovoltaik dönüşümlerini sağlayabilecek ürün geliştirme. GES projeleri Avrupa'da farklı bir sektörde gitmekte ama bizim ana uzmanlık alanımız mimari sistemler olduğu için mimari sistemlere solar ürünlerini monte ederek, bunları uyarlayarak daha fazla fayda ve gelir elde etmek için amaçlanmış bir takım teknolojik geliştirmeler yaptık. İlk projemiz yaklaşık 6 fazdaydı. Bunun 4 fazını tamamlamış olduk. Ve ilk fazında da beklediğimizden daha iyi ihracat rakamlarında geri dönüşlerimiz oldu. Çünkü iyi çalışılmış, teknolojik bir takım ihtiyaçları giderilmiş alüminyumdan müteşekkil bir ürün geliştirdik. Burada tabii Teknopark'ın, Kırklareli Teknopark'ın, üniversitenin ve hocalarımızın da katkıları ve destekleri oldu. Üniversite işbirliğini de önemsediğimiz için iyi bir ürünümüz ortaya çıkmış oldu. 6 metreye 6 metre açıklıklarda 36 metre freestanding dediğimiz 4 ayak üzerinde durabilir. Carport, kış bahçesi, veranda gibi ürünler üretmekteyiz. Bu da Avrupa'da özellikle tercih sebebi. Bu açıklıkları geçebilmek için genelde çelik kullanılmakta. Çelik hem ağır ve bakım gerektiren bir ürün olduğu için biz alüminyumdan yaptık. Bu alüminyumla yaptığımız gelişmeleri tamamlarken özellikle karbon ayak izi, yeşil dönüşüm gibi ürünlerimizde recycle dediğimiz ikincil dönüşümlü alüminyumlar kullanmaktayız ve bunların sertifikaları da mevcut. Sertifikalı recycle'dan geri dönüşümlü karbon ayak izini azaltacak, yeşil dönüşüme destek verecek projelerimize devam ediyoruz. Bahçelerdeki Avrupa'da özellikle bahçe kısımları tek katlı yapılar fazla olduğu için ve yaşlı nüfustan kaynaklı bahçelerde bakım gerektirmeyen, bakım gerektirmediği gibi de yaklaşık 5 ile 7 yıl arasında yatırım maliyetini çıkartan ürünler geliştirdik, bahçe çitleri. Bunlara da solar panelleri monte ederek gelişmiş bir takım ürünler elde ettik. Tabii solar paneli kullanırken solardaki hücre yapısı, ışık geçirgenliği, biz bir takım özel solar paneller tasarlattık ki insanlar kış bahçesinde hem ihtiyacı olduğu kadar ışığı alabilsin hem de bu ışıktan Elektrik üretebilsin. Üç tip solar ürün üretmekteyiz. On grid dediğimiz direkt ürettiğini şebekeye verebilen, eğer izinleri varsa şebekeye basabiliyor. Off grid dediğimiz sadece ürettiği elektriği depolayıp veya anlık kullanım şeklinde. Bir de hibrit modeli var. Öncelikleme yaparak ürettiği elektriği önce kullan, diğer kalanını kullanmadığını depola, fazlasını şebekeye bas şeklinde hibrit bir model de yapabiliyoruz. Bu kullanıcıların tercihlerine bağlı. Bizim ürettiğimiz kış bahçelerinde hava, su ve ses yalıtımı mevcut. Kendi mimari ürünlerimizle çevre kapama da yaparak normal bir solar carportun veya solar bir verandanın altında insanlara yeni bir yaşam alanı sunuyoruz. Hem bahçenin dış mekanın konforunu yaşayıp, o ferahlığını yaşayıp hem enerji tasarrufu sağlayıp hem de güzel bir yaşam alanı sağlamış oluyor. Aslında ürünü aldıklarında bugünkü iklim konusu, karbon ayak izi, yeşil mütabakat, yeşil dönüşüm gibi konulara bu ürünü elde eden insanlar kendilerince de bir katkı sağlayıp bu konunun içerisine dahil olmanın keyfini de yaşıyorlar aynı zamanda.